Evet, merhaba arkadaşlar. Ha maşallah, ha maşallah. Evet, bu bir rekor. 8 kilo 945 grammış. Dünkünün badisi. Evet, Yamuk Gaga yine bugün de yapacağını yaptı. Bağırıyor. Bırak arkadaşımı diye.
Yamuk da yapıyor, Mahmut da yapıyor.
Şşt. Ne oldu? Evet.
Patron da yapacağını yapıyor.
Herhalde patron da yapacak. Ne edecek mecburen. Kestiriyorlar zorla. Hayvanlara şiddet var burada. <laughs>
Aa, az kaldı. 5-6 ay sonra bir daha çıkacak çünkü.
Evet.
Bastırmayacak
Bir daha bakalım.
Bastırmaz galiba.
Emin olalım. Ha?
Bitireceğiz, bitireceğiz.
Bitirecek galiba, üretmeyecek galiba.
Aha. Dur bir dakika. Evet, bir daha.
O ne lan Mahmut?
Bir daha çekiyoruz. Evet.
Araba lan, eşya taşıma ya.
Evet. Yine aynı şekilde kiloda problem yokmuş. 9 kilo yakın maşallah.
Hadi lan.
Evet, tamamdır. Evet, ikinci kazımızı da kestik. Bu bir Ramazan bayramı doğumlu olan kazlar. 5 kilo 500 gram geldi. Bu alacalı kazı kestim. Renkli olan. Evet, bu da öyle. Yamuk Gaga bunun da peşine geldi. Artık benim şeyden, vadiden gaz almayın diyor. Sadece arkadaşlar değil, hepsi için yapıyormuş. 4680.
Benim için fark etmez.
Yani.
Sen nasıl diyorsan. Olsun, ne olacak?
Hı?
Olsun.
Olsun ha, tamam. Bu da böyle denk gelsin. Ne yapalım? Tamam. Evet, bu üçüncü gaz 4680 geldi. Şimdi 9 kiloluk gazın yanında şey gibi geldi. <laughs> Çocuk gibi geldi bu. Bebek. Neyse, buna da şükür. Bir daha bir sıfırlayıp bakayım, merak ettim. Evet, maşallah şu 9 kiloluk kazın bağırsaklarından çıkan yağa bak. Vallahi altın gibi maşallah. Şimdi bunu temizleyeceğim. Bağırsaklardaki yağları alacağım. İnşallah. Çok güzel maşallah. Bakın şöyle vallahi yani 200 gram 300 gram yağ var be. Sadece bağırsaktan çıkan yağ ha. İç yağ değil. Vallahi. Neyse. Devam bakalım. Evet. Şimdi 8 kilo 900 gram olan kazı sakatatlarını çıkardık. Bakalım ne gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Sağa sola dokunmasın. Evet. Oh oh oh, maşallah maşallah. Hele vallahi. 6 kilo 434. 4 4 4 2 900.
Evet. 2900 lira bu. Ma maşallah. Ma maşallah. Öyle vallahi. 2900 lira. Çok güzel. Evet. Eyvallah. Şu 5,5 olan canlı. 1550 yazayım bir yere ya. 2900 1550 bu oldu. Ah, ya Rabbi. Şuna bakalım. Bismillah. Bu biraz daha azdı. Zaten 4,5'tu. 2850 de bunu diyelim. Tamam. Uygundur. 1550 1250 2900, 2900 vay aman. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane kaz kestik. Allah bereket versin. Temizledik, şey yaptık. Şimdi sakatatlarında ondan sonra içlerine koyarım bunların. Güzel güzel yağları da çıktı. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlar, sağ alt köşede çıkan ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.